Bayram öncesi daha henüz yeni başladı. Yavaş yavaş da artacaktır inşallah. Bayram öncesi bizim baharat sektöründe en çok giden e, sucuk baharatlarıdır. Sucuk baharatını almak isteyen kişiler baharatçı arkadaşlardan temin edebilirler. Sucuk baharatında e, daha çok bağırsakla beraber baharat vardır. En çok giden. Bir de gödem diye bir şey var, bağırsak vardır. Onu da kullanabilirler. Bunun içerisinde e, daha çok bağırsak kendileri de yapmak isterlerse bunu e, sirkeye batırarak bir müddet sirkede beklettikten sonra hazırlamış oldukları harcı bununla birlikte basarak elde edebilirler sucuğunu. Ayrıyeten de sucuk baharatı biz kendimiz yapıyoruz baharatları. Bazı aktarcı arkadaşlar hazır alıyorlar. Bizler kendimiz hazırlıyoruz. İçerisinde olmaz olmazlardan kimyondur, toz biberdir, efendime söyleyeyim karabiberdir, sarımsak tozudur, yeni bahardır. Bu tarz ürünler, birkaç tane daha çeşitleri var. Onlarla beraber harcını hazırladıktan sonra e, insanlara baharat olarak satıyoruz. Bir kilo sucuk e, kıymasına, yani kıyma için bir kilo sucuk kıyması yetmiş ile seksen gram, ortalama yetmiş ile seksen gram sucuk baharatını bir kilo kıymaya karıştırıp e, iyice yoğur, yoğurarak e, yaklaşık üç dört defa yoğurması gerekiyor. Hatta bir iki defa yoğurduktan sonra dolaba koysun. üç dört saat beklesin, dinlensin, tekrar çıkarsın, tekrar yoğursun. Ondan sonra da bu görmüş olduğunuz eğer e, poşetleyerek, poşetleme yapma sistemiyle poşetliyorlar. Dolaplarına da koyabilirler. Ya da e, bu bağırsakların içerisine basarak da elde edebilirler. Şimdiden herkese hayırlı bayramlar. Kesmiş olduğu kurbanlarını da Allah kabul etsin.
Buyur abi, buyur abla.
Akif Yıldız diye yazılıyor. Necip'ten sonra
Sucuğu içine.